Aa, bu benim en sevdiğim yemek. Çok teşekkürler. Rica ederim, sevdiğiniz iyi oldu. Ay, geçeyim. Neyse yiyelim. Tadı da çok güzelmiş. Yum. Arkadaşlar yolculuğumuza geldik. Sabah oldu. Herkes insin. Yolculuğumuza geldik. Antalya'dayız. Antalya'ya geldik mi? Antalya'ya geldik mi? Antalya'ya geldik mi? Yuppi! Evet kardeşim, Antalya'ya geldik. Antalya mı? Nerede geldik? Yes! Neyse hemen oyalanmadan 5 yıldızlı otelimize gidelim. Çok merak ediyorum. Hadi arkadaşlar gidelim. Şu an Antalya'dayız ve taksimizle hemen otelimize gideceğiz. Ve orada görüşürüz. Arkadaşlar otelimize geldik. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi anahtarımızı alalım. 3 kişilik büyük bir oda yapacağız. İsteyeceğiz ve o odamıza gideceğiz. Aa anne, burası neresi? Kızım orada bir şeyler satılıyor gördüğün gibi. Anne oraya geçebilir miyim? Tabii ki istediğin şeyden alabilirsin. Arkadaşlar gelin buraya geçelim. Merhabalar. Merhabalar, ben şu yüz maskesinden istiyorum da tabii ki. Alın. Teşekkürler. Arkadaşlar ben yüz maskesini odama geçtiğimde yapacağım ve sizlerle bakım yapacağız. Heh, bize sıra geldi. Annem orada ödemeyi yapsın. Biz de burada bekleyelim. Merhabalar. Merhabalar efendim. Biz 3 kişilik en büyük odayı istiyoruz da. Big House evi mi? Evet evet. O zaman ben size şöyle şu anahtarı vereyim.
Siz galiba Hacer Hanım'dınız. Evet. Ne oldu? Tamam, anahtarı verdim. Size bağlantıyı da vereyim. Telefonunuza bağlanamazsınız diye. Şöyle çıkaralım çıktıdan. Tamam. Alın. Çok teşekkürler. Zaten ben ödemeyi size atmıştım. Hatırlıyorsunuz. Evet, atmıştınız. Tamam, o zaman gidelim. Hadi çocuklar. Arkadaşlar evimize gidiyoruz şu an. Asansörden çıkıp 3. kattaymış odamız. 3. katta görüşürüz. Arkadaşlar geldik odamıza. Şimdi kapımızı açalım. Arkadaşlar galiba burası bizim odamız. Aynen burası bizim odamız ve havuzun yanında arkadaşlar. Birazdan havuza da gideriz. Kıyafetlerimizi yerleştirelim. Anne sen telefonumuza bağlanmaya çalış. Bağlantı falan bağlan, balkona çık. Aynen ben balkonda duracağım. Arkadaşlar biz size gösterelim odayı. Burası böyle bir oda, büyük. Sonra burada balkonumuz var. Burada kıyafet dolaplarımız, burada bizim yatağımız, televizyonumuz bile var ve burası da müthiş bir banyo. Arkadaşlar şimdi hemen kıyafetlerimizi yerleştirip gelelim. Arkadaşlar biz kıyafetlerimizi yerleştirdik. Dolaplarımızı açalım. Annem de interneti çözdü galiba. Evet kızım, interneti çözdüm, bağlandım. Bunu atabiliriz. Şurada dursun, kullanırız. Al kızım telefonu. Şimdi şey yapalım mı anne? Havuza gidelim mi? Olur kızım. Arkadaşlar burada da sepetimiz var. Sepet diyorum. Mayolarımızı ve eşyalarımızı koyacak sepetimiz. Şöyle. Hepsini koyalım anne. Yoksa kötü olur. Saçımızı taramak için senin mayonu alalım. Bizim mayolarımızı alalım. Kardeşimin mayosu da burada. Tamam çocuklar, her şey hazır mı? Evet anne. Hadi çıkalım o zaman.
Arkadaşlar geliyoruz ve arkadaşlar bunun güzelliğine bakın. İlk görüşte çok beğendim. Bu ne? Burası benim, kesinlikle burası benim. Arkadaşlar buranın güzelliğine bakın. Ay ben burayı çoktan sevdim ya. Hiç gitmeyelim. Kızım öyle bir şey yok. Burası da benim olsun. Uf, neyse tamam kardeşim hadi. Sıra sıra hepimiz mayolarımızı giyelim. Ben mayomu alayım. Kardeşiminkini de alayım. Gel kardeşim. Şurada giyinebiliriz ama şunları çıkarırız. Şöyle tamam giyinelim. Tamam biz giyindik. Şunları annem de geri giyinecek. Biz geldik. Hoş geldiniz kızlar. Ben de mayomu giyeyim. Bekleyin beni. Tamam ben de giyindim. Şöyle şunları geri koyalım. Tamam. Hadi kızlar gelip girelim havuza çocuklar. Ben giyiyorum. Dur ben. Kardeşim sen bekle burada. Ben sana gidip şeyini getireyim. Buradan şunu getireyim. Tamam. Oh, yeah, çok güzel. Anne sen de gir, havuz çok güzel. Tamam kızım gözlüğümü bırakayım. Anne çok güzel bu havuz. Evet kızım o yüzden 5 yıldızlı otel diyorlarmış. Anne gittikçe akşam oluyor. Boş ver kızım hiçbir şey olmaz. Anne herkes de gittikçe gidiyor. Biz de artık gidelim. Ve ben biraz üşüdüm anne. Anne ben de üşüdüm. Çocuklar hadi gelin gidelim.
Ah, ısındık. Havuz gittikçe soğuk oluyor çocuklar. O yüzdendir. Gelin giyinelim. Burada telefonlarımız kalsın. Tamam, gelin çıkıyoruz. Kızım sen yüz maskeni yapacaktın. Evet anne, ben yüz maskemi yapacağım. Tamam çocuklar, hemen şunları şöyle kıyafetlerimizi koyalım. Arkadaşlar biz giyindik. Akşam olduğu için arkadaşlar şimdi uyuyacağız ve ben yüz maskemle uyuyacağım. Anne ben orada unuttum kameramı ve telefonumu. Kızım koş git al. Annem telefonunu da unutmuş burada. Neyse hepsini alayım. Geldim. Anne sen de telefonunu unutmuşsun, al. Arkadaşlar ben kamerayı burada bırakacağım. Bizi çekecek kamera. Ben yüz maskemi yapayım. Ve telefonumu da şöyle nereye koysam. Şöyle şuraya koyayım. Ben de kızım şuraya koyayım. Tamam. Şöyle havluları da alalım. Havluları da götürelim anne. Ben götürüyorum. Çünkü çok şeyde kalıyor. Arkadaşlar sabah olmuş. Günaydın. Arkadaşlar ben şu yüz maskemi sabahtan beri takıyorum. Yüzüm bir güzelleşmiş sanki. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ay kızım günaydın. Günaydın anne, kahvaltıya gidelim mi? Tamam kızım olur. Giyinelim arkadaşlar, geliyoruz. Arkadaşlar giyindik geldik. Şimdi birinci kata gideceğiz. Birinci kata gidelim ve kahvaltıya gidelim. Görüşürüz.